Merhaba, Mutfaktaki Hayatım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı kurabiye yapacağız. Farklı bir tat bu. Yapım aşamasına geçebiliriz. 125 gram oda ısısındaki tereyağımızı kabımıza alıyoruz. 100 gram, yani tam bir su bardağı olmayacak şekilde şekerimizi ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu kıvamı alınca üzerine bir yumurta ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Güzelce karıştırmamız lazım. Üzerine bir yemek kaşığı portakal kabuğu rendesi ekliyoruz. Sıktığımız bir portakal suyunu da ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kıvamını tam verene kadar. Üzerine 4 su bardağı un ekledim ben. Yarım pakette kabartma tozu. Güzelce karıştırıyoruz. Un kıvamı farklı olabilir her unun markasına göre. Siz kendi ununuzun markasına göre un ekleyin. Bu aşamadan sonra elimizle yoğuruyoruz. Çok güzel yoğurmamız lazım. Pürüzsüz bir hamur olacak. Kıvam verene kadar bu şekilde yoğuracağız hamurumuzu. Evet, tam kıvamını verdi. Bu şekil oldu. Yağlı kağıt sereceğiz. Üzerine hamurumuzu bırakıp güzelce merdane ile açacağız. Yağlı kağıt sermemizin amacı da açtığımızda merdaneye yapışıyor. Hafif yapışan bir hamur oluyor bu. Onun için bu şekilde güzelce açıyoruz. Yarım santim kalınlığında açmamız lazım. Güzelce sağlı sollu çevirip bu şekilde merdane ile açıyoruz. Evet, yarım santim kalınlığında oldu. Bir bardak yardımıyla güzelce şekilli kesiyoruz. Hepsini bu şekilde keseceğiz. Daha sonra tepsimize, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize diziyoruz. Hafif aralıklı olsun. Hepsini bu şekilde diziyoruz. Geri kalan hamurumuzu tekrar alıp yuvarlıyoruz güzelce. Tekrar açacağız bunu. Üzerini kapatıp tekrar merdane ile açıyoruz. Bu da yarım santim kalınlığında olacak. Hepsinin ebatı aynı olursa daha güzel olur. Evet, bardakla tekrar kesiyoruz. Hiçbir şekilde hamurumuz ziyan olmuyor. Bunu yaptıktan sonra geri kalan hamurumuzu tekrar yuvarlayacağız, beze haline getireceğiz. Aynı işlemi hamurumuz bitene kadar yapıyoruz. Bu şekilde tekrar devam ediyor.
Evet, açıyoruz bunu da. Ara ara yağlı kağıdımızı açıp kontrol edelim. Çünkü hamurumuzu açtığımızda alt kısmı buruşabiliyor. Sağlı sollu çevirip bu aşamayı devam edebiliriz. Evet, tekrar şekil veriyoruz. Bu işlem bitene kadar hamurumuzu yuvarlayıp beze haline getirip hepsi bitene kadar bu şekilde yapacağız. Kesinlikle ziyan olmuyor hamurumuz. Evet, son bezemizi de yapıyoruz. Son kurabiyemizi de ekliyoruz. Bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı yoğurt ekleyip güzelce çırpıyoruz. Ve kurabiyelerimizin üzerine sürüyoruz. Hepsine süreceğiz bu şekilde. İkizlerim tekrar durmuyor. Onlar da sürecek. Hepsine sürdük. Bir çatal alıp güzelce üzerine çizik atıyoruz. Her tarafına çiziğini atmamız lazım. Bu farklı bir şekil verecek. Bütün şekilleri verdikten sonra 185 derecelik alt üst önceden ısıtılmış fırınımıza götürüyoruz. Fırından çıktı. Çok güzel bir kurabiye oldu. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.